Ben acıktım.
Hele şükür be yiğidim. Geldiğimizden beri bir lokma koymadın ağzına.
Bana yedim deme. Ona bana denizden gelen kaplan diyor.
Tamam. Peki. Ne yemek istersin? Ne yapayım sana?
Yumurta. Yumurta sevmiyorum ben.
Sevmiyor adam, zorlama da.
Yumurta. Yumurtan nasıl olsun?
Bilmem, her türlü yerim.
155 polis imdat.
Alo 155 mi? Ben kaçır...
Pardon memur bey. Silah atılıyor sandık da korktu çocuklar da. Çatapatmış, kusura bakmayın. Bu olmadı hiç. Hani acıkmıştın? Yesene.
Yumurta yemem ben.
Sen polis imdat 155'i aramayı nereden biliyorsun bu yaşta?
4 yaşımdan beri biliyorum.
Ne?
Annem bana ilk bu sayıları öğretti. 1, 5, 5.
İlk önce?
Kızılderililer zora düştü mü bu üç sayıya basar. 1, 5, 5.
1, 5, 5.
Aferin. Soluk benizi eğer ay ışığında uluyan kurta savaş açarsa, ay ışığında uluyan kurt ilk bulduğu telefonda bu sayılara basacak, tamam mı?
1, 5, 5.
Bir amca çıkacak telefona. Sen de ona imdat diyeceksin. Kızılderililerin koruyucusu o amca. Adı da 1, 5, 5 polis.
1, 5, 5 polis.
Ne diyecektin onu duyunca? İmdat.
İmbat.
İmbat değil, imdat. İmdat.
Ama Kızılderililerin koruyucusu oyuncak telefonda çıkmıyordu.